Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda sizlere kısaca Almanya'da Ausbildung ile alakalı bilgi vereceğim. Bir de bununla ilgili bir video çekmiştik ama halen çok daha fazla soru geldiği için tekrardan yeni bir video çekmeye karar verdik. Öncelikle Almanya'da Ausbildung ne demek, ne anlama geliyor? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Ausbildung Almanya'da yapılan bir mesleki eğitim programı. Yani biz bunu aslında Türkiye'deki meslek liselerine benzetebiliriz. Çünkü aynı şekilde Ausbildung yaparken de hem çalışıyorsunuz, para kazanıyorsunuz, hem de bir yandan teorik dersler alıyorsunuz. Peki biraz daha ayrıntıya girersek. Diyelim ki e, sağlık üzerinden bir Ausbildung yapıyorsunuz veyahut da aşçılık üzerinden. Haftanın üç günü e, mesleki eğitim aldığınız hastanede veyahut da otelde, artık bölüm neyse onunla ilgili bir yerde üç gün çalışıyorsunuz ve çalışırken de tabii ki eğitim alıyorsunuz. Aynı e, Türkiye'deki meslek liselerinde olduğu gibi staj yapıyorsunuz aslında. Haftanın üç günü e, çalışırken diğer iki günü bulunduğunuz eyalette, e, merkezde bununla ilgili teorik ders alabileceğiniz okullar oluyor. Haftanın iki günü de bu okullara gidip teorik ders alıyorsunuz. Yani genel olarak Almanya'da Ausbildung, mesleki eğitim dediğimiz şeyde haftanın belirli günleri direkt staj gibi yaparak çalışıyorsunuz. Belirli günleri de teorik dersler alıyorsunuz mesleki okullarda. Peki Ausbildung yapmak için hangi şartlara sahip olmamız gerekiyor? Birincisi arkadaşlar, genel olarak şu anda tüm Ausbildung'larda en az B bir ve B iki seviyesinde bir Almanca isteniyor. Bunun da sebebi şu. İşte siz buraya bir eğitim almak için geliyorsunuz, çalışmak için geliyorsunuz ve bu yüzden size verilecek olan dersi, eğitimi, staj programlarını anlamanız gerekiyor. Bu yüzden de Ausbildung yapacağınız yer sizden doğal olarak bir Almanca dil seviyesi bekliyor. Çünkü size anlatılan şeyleri anlamanız gerekiyor. Yani Ausbildung için en az B bir ve B iki seviyesinde bir dil sertifikası almanız gerekiyor. Bir de şu konuya açıklık getirmek istiyorum. Genelde bu konu biraz e, karıştırılıyor. İşte ben nasıl başvuracağım, nereden başvuracağım gibi. Burada önemli olan şey şu. Ausbildung için sizin bir işveren bulmanız gerekiyor. Yani aslında bir iş başvurusu gibi bu. Hani bir okula kayıt yapmıyorsunuz. Sizin bir işveren bulmanız gerekiyor. Şimdi bu ne demek? Mesela diyelim ki aşçılık üzerine bir Ausbildung yapmak istiyorsunuz. Bir otelin e, bununla ilgili bir kontenjan açmış olması gerekiyor. E, aynı iş ilanı gibi oteller, hastaneler, yazılımla ilgili hangi bölüm olursa olsun iş ilanı gibi paylaşım yapıyorlar. İşte Ausbildung ilanı diye. Çünkü siz e, orada aslında çalışan bir kişi de oluyorsunuz aynı zamanda ve aynı anda da eğitim e, alıyorsunuz. Yani aslında size Ausbildung'u veren, kontenjanı açan işletmenin kendisi oluyor. Mesela bir otel ne yapıyor? Bildiğimiz iş ilanı gibi Ausbildung için bir ilan atıyor. Siz e, orada tamamen öncelikle işverene başvuruyorsunuz aslında.
Daha sonra orada onaylandıktan sonra mesela otelde üç gün çalışıp otel hangi eyalette ise eyaletteki eğitim merkezinde haftanın iki günü gidip teorik ders alıyorsunuz. Yani Ausbildung aslında bir yandan iş başvurusu gibi bir şey. Size Ausbildung verebilecek bir işverene de ihtiyacınız var. Bu noktada işte kontenjan önemli. Mesela bir, bir eyalette elli tane otel vardır ama elli tanesi her yıl Ausbildung programı yapmaz ve eğitim vermek için her zaman bir öğrenci işte çalışanı bünyesine almayabilir. Yani bu yüzden sizin Ausbildung yapmanız için de bir kontenjana, başvuruya ve işverene ihtiyacınız var. Yani bunu sadece bir okul gibi okumak gibi düşünmeyin. Ausbildung'da hem çalışacaksınız hem de okula gideceksiniz. E, bu önemli bir nokta. Bu çünkü çok karıştırılıyor. İşte genelde zannediliyor ki e, ben online başvuracağım bir okul gibi bir şey, eğitim sadece. Hayır, bu değil. Siz hem çalışıyorsunuz hem eğitim alıyorsunuz. Peki Ausbildung yapmak istiyorsunuz. Hangi şartlara sahip olmamız lazım? Zaten söylemiştik, B bir veyahut da B iki mutlaka almanız gerekiyor. Diğer şart ne? Eğer ki düz lise mezunuysanız veyahut da bu sağlık meslek lisesi de olabilir, artık hangi meslekse, lise mezunu olan herkes Ausbildung yapabilir ama tabii ki yaş şartıyla. Bakın şimdi şöyle, aslında resmi olarak işte şu yaş üstü Ausbildung'a başvuramaz diye bir şey yok. Ee, ama genelde daha genç yaştaki kişilerin başvuruları kabul ediliyor. Çünkü sonuçta burada hem size eğitim veriliyor ve sonrasında da bu ülkede sizden devamlı bir şekilde çalışmanız bekleniyor. İşte mesela bir işletmede üç yıl Ausbildung yaptıktan sonra genelde e, sizi devamlı olarak işe almayı planlar. Bu yüzden de eğitim verir bir yandan zaten. O yüzden genelde yirmi yedi yirmi sekiz yaşını aşmamış kişilerin Ausbildung başvuruları kabul ediliyor. E, hatta bu yüzden de çoğu danışmanlık şirketi otuz yaş üstüyle e, Ausbildung çalışması yapmıyor, dosyalarını almıyor. Yani bu yaş sınırının mantığı da tamamen bu. Çünkü düşünün, siz otuz beş yaşındasınız. E zaten buraya gelmeniz bir yıl sürecek. üç yıl eğitim sürecek. Belki dört yıl bazıları. O otuz beş kırka gelmiş olacaksınız. Bu yüzden genelde genç yaştakilere Ausbildung'da daha fazla fırsat var. Yine çok merak edilen diğer bir konu da şu: Ausbildung yaparken bloke hesap göstermek zorunda mıyım? Ausbildung yaparken aynı zamanda çalıştığınız için de işvereniniz size bir ödeme yapıyor. Yani cüzi miktarda bir maaş alıyorsunuz. İşte sekiz yüz bin iki yüz euro arasında değişen rakamlar oluyor. Hepsi bu parayı vermiyor. Ama çoğu genelde mesleğe göre de aslında belli bir ödeme yapıyor. Bu yüzden Ausbildung yaparken bloke hesap göstermek zorundasınız mutlaka demiyoruz. Çünkü eğer zaten ödeme yapıyorsa bloke hesap göstermenize gerek yok. Şimdi gelelim diğer konuya.
Ausbildung için ne işlem yapmam lazım diyenler çok oluyor. Şimdi sizin herhangi bir meslekte, herhangi bir yerde bu ne olursa olsun Ausbildung yapmanız için lise denkliğinizi yapmanız gerekiyor. Yani Türkiye'de aldığınız lise eğitiminizi kanıtlamanız gerekiyor. Bu yüzden de lise denkliğinizi mutlaka yapmanız lazım. Lise denkliği, B bir veyahut da B iki sertifikası, bunları mutlaka yapmak zorundasınız. Bir konu da şu, Ausbildunglar ne kadar sürüyor? Bu genelde bölüme göre, mesleğe göre değişiyor ama çoğu üç yıl sürüyor. bir yıl süren de var, iki yıl süren de var, dört yıl süren de var. Bu tamamen sizin seçtiğiniz mesleğe bağlı bir şey ki genelde mesela sağlık mesleklerinin çoğu üç yıl sürer. Turizm bölümlerinin üç yıl sürer. Yani üç yıl boyunca hem çalışırsınız hem de eğitim almaya devam edersiniz. Peki Ausbildung'u yaptınız. Ee, sonrasında ne olacak? Bu da önemli. Şimdi üç yıl Almanya'da Ausbildung yaptığınız zaman artık Almanya'dan e, mezun olmuş ve bir diploma sahibi bir kişi oluyorsunuz. O yüzden siz burada Ausbildung yaptıktan sonra çoğu kişi e, bu eğitim yaptığı yerde çalışmaya devam ediyor. Bir kısmı da farklı yerde iş bulabiliyor. Yani siz burada eğitim aldıktan sonra, buradan bir diploma aldıktan sonra zaten burada iş bulmamanız neredeyse imkansız. Çünkü ileri seviye artık bir Almancanız da olmuş oluyor. O yüzden Ausbildung yaptıktan sonra burada e, direkt bir işe başlayabilirsiniz. Çalışma izninizi de alabilirsiniz. Bir diğer konu da şu. Diyorlar ki işte ben Ausbildung yapmak istiyorum. Ne kadar sürede Almanya'ya gelebilirim? Arkadaşlar birincisi Ausbildung'ların başvuru süreleri var. Yani biz her zaman her istediğimiz tarihte istediğimiz bir Ausbildung'a başvuramayız. Her işverenin, her işletmenin, her hastanenin e, başvuru zamanları oluyor. Birincisi o zamanlarda başvurmamız lazım ve e, o kontenjan açığını beklememiz gerekiyor. İkinci nokta ise başvurmadan önce bizim elimizde lise denkliğinin olması lazım ve Almanca dil sertifikamızın da mutlaka olması gerekiyor. Yani benim fikrimce tüm bunların olması, işte B iki seviyesine bir Almanca'ya gelmek, e, dil sınavına girmek, sınavı geçmek, lise denklik dosyasını hazırlamak, denklik sonucunun gelmesi bence bir yılı gözden çıkartmak gerekiyor. Çünkü e, çok kolay süreçler değil. Birazcık bunları da göze almak lazım. Yani Ausbildung bence yaşı genç olanlar için e, çok güzel bir program. Mutlaka yapılması gereken bir program. Çünkü sonunda e, gerçekten değecek olan bir şeye e, ulaşmış oluyorsunuz. Evet, Ausbildung genel olarak böyle. Eğer e, benim unuttuğum, aklıma gelmeyen, sizin merak ettiğiniz sorular varsa bunu yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca açıklamada Instagram hesabımızın da linkini bıraktık. Instagram'dan da bizi takip ederseniz çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın.